Sen bunu şey alırsın geri kullanırsın. Beni rezil edersin. Allah cezanı
Bunu da koyalım. <laughs>
Toz ve gaz bulutundan başlayarak anlatıyor her şeyi.
Evet hocam.
Şimdi ben şu gözlüğü takarak siz de öğrenci olarak karşımda dinliyorsunuz. Mitokondri neydi? Hadi bakalım. Biyoloji derslerinden hatırlayın.
Milattan önce.
Taşımaya engel bir durum mu? Yağ asitlerini mitokondriye taşımaya engel bir durum mu? Hayır, değil. Hatta daha ötesi var. Bizim ateroskleroz dediğimiz, yani damar sertliğine neden olma olasılığı var. Ve dolayısıyla damar sertliğinden kaynaklanan işte kalp krizi, inme gibi çok ciddi bedelleri söz konusu olabilir.
Atilla hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür. Sizler?
Biz deyiz, çok teşekkürler. Hocam bugün sizinle l-carnitine hakkında konuşmak istiyoruz. Bildiğiniz gibi ya da bizim bildiğimiz gibi buna yağ yakıcı diyorlar. Spor yapan kişiler bunu genelde kullanıyor diye biliyorum ben. L-carnitine nedir hocam?
Çok güzel bir konu. Çok yaygın kullanılan bir ürün. L-carnitine nedir? L-carnitine, şimdi mitokondri diye bir şey var. Ben şimdi gene şeye bağladım. Biliyorsun Atilla Hoca hep böyle toz ve gaz bulutundan başlayarak anlatıyor her şeyi.
<laughs> Evet hocam.
Şimdi ben şu gözlüğü takarak siz de öğrenci olarak karşımda dinliyorsunuz. Mitokondri neydi? Hadi bakalım. Biyoloji derslerinden hatırlayın.
Milattan önce.
Endoplazmik retikulum var.
Gibi bir şeydi.
<laughs> Arkadaşlarım.
Onu o ve arkadaşlar hocam.
Endoplazma. Mitokondri hücre içinde bir yapı. Yani bir jeneratör gibi düşünün. Hani nasıl elektrik üretmek için bağlarız bir şey. Aynı hücrelerimizin içinde bulunan ve enerji üreten bir yapı mitokondri.
Hı hı.
İşte L-carnitine dediğiniz şey bu mitokondrinin içine, yani hücre içinde sitoplazmadan mitokondriye enerji üretecek birime yağ asitlerini taşıyan bir aslında mekik. Sitoplazmadan alıyor yağ asitlerini, hop mitokondrinin içine aktarıyor.
Bir çeşit sobaya kömür atan kürek gibi.
Aynen öyle. Yani bir kürek oradan alıyor, bu tarafa atıyor. Oradan alıyor, bu tarafa atıyor. Şimdi yağ ne işe yarıyor? Yağ asitleri ne işe yarıyor? Özellikle çizgili kasların, yani kalp kası veya iskelet kaslarında ana enerji deposu. Yani bunların yakılmasıyla elde ediliyor. Kasların kasılması için gerekli enerji yağ asitlerinin yakılmasıyla elde ediliyor. Dolayısıyla L-carnitine buradan buraya yağ asitlerini taşıyarak mitokondride bunların oksidasyonunu, yani yanmasını hızlandırıyor. Evet, bu mantık bilinen bir mantık. Ama insanoğlunun şöyle bir narsistik yanı var. Biz bir şey bulduğumuz zaman bunu her tarafa yamıyoruz. Yani diyoruz ki bu her yerde işe yarar. Yani kellikten diyabete, işte artritten kansere, her şeyde işe yarar diyoruz. Ve böyle başlıyor her şey. Bu yağları mı yaktırıyor? O zaman bunu kullanalım, daha fazla yağ yakalım. Mesela kilo verelim, değil mi? Bu amaçlardan bir tanesi bu, kilo vermek için kullanılıyor.
Evet.
Ve fakat sonuçta baktığınızda böyle bir yere çıkıyor mu? Hayır, çıkmıyor. Kasları kuvvetlendirirken kullanalım. Kuvvetlendirmeye baktığınızda bir işe yaradığını görüyor muyuz? Gerçek klinik araştırmalarda hayır, ne yazık ki bunu görmüyoruz. Yani evet, biyolojik olarak bir işe yarıyor biliyoruz ama dışarıdan destek olarak alındığında Söylenildiği kadar bir etki oluşturuyor mu? Ona dair kanıtlar ne yazık ki elimizde fazlaca yok.
Benim bildiğim bir de bu l-carnitine süt, et yediğimiz zaman da alınabiliyor.
Evet.
Hatta bu L-carnitine'den daha fazla alınıyor diyebiliyorum doğal yolla.
Evet. Özellikle kırmızı et.
Evet.
Yani hayvansal gıda, hayvanın adalesini, kasını yediğiniz zaman kırmızı et dediğimiz ne ki?
Hı hı. Hı hı.
Değil mi? Kas.
Hı hı.
Kas yediğimizde, kırmızı et aldığımızda vücudumuza daha fazla miktarda. Örneğin çalışmalar gösteriyor ki normal diyetle beslenen, yani et yiyen insanlarda l-carnitine günlük bedende üretimi çok fazla. Yani yeteri kadar var aslında.
Evet.
Yani mitokondrileri, yağ asitlerini taşımak için gereken miktardan çok daha fazlası üretiliyor bedende veya alınıyor kırmızı et yediğinizde.
Hı hı.
Et yemeyen vejeteryanlar burada aklınıza gelebilir. Vejeteryanlarda bu nasıl? Evet, gösterilmiş ki vejeteryanlarda daha az l-carnitine vücutta oluşuyor. Ama bu taşımaya engel bir durum mu? Yağ asitlerini mitokondriye taşımaya engel bir durum mu? Hayır, değil.
Değil.
Hatta daha ötesi var. Veganlar var biliyorsun.
Evet.
Veganlar hiç hayvansal hiçbir şey yemiyor.
Sıfır.
Yani hani vejeteryanlar gene süt veya süt ürünü yiyebiliyorlar. Yumurta bazıları yiyor, bazıları yemiyor. Ama veganlar hiçbir şey yemiyor hayvansal. Dolayısıyla onlar daha belirgin eksikliğinde, ama onlarda dahi bu taşımada bir eksiklik ya da yağ oksidasyonunda bir azalma gibi bir durum söz konusu değil.
Değil.
Yani beyhude eski bir kelime ama ister al ister alma, vücut zaten gerekli olan kadarını yapıyor. Peki hocam.
Fazla alınca ne oluyor?
Fazla alınca ne oluyor? Çok güzel. Her fazla alınan madde gibi vücut bununla mücadele etmeye başlıyor bu sefer. Yani fizyoloji dediğimiz böyle dar bir termostat mekanizması gibi, ne azı ne çoğu, dar bir aralıkta gider vücutta her şey. Fazla alındığında l-carnitine vücut bundan uzaklaşmaya çalışıyor, uzaklaştırmaya çalışıyor. Örneğin böbreklerle bunu atmaya çalışıyor.
Karaciğer.
Karaciğer de metabolize edip böbreklerle bunu uzaklaştırmaya çalışıyor bir şekilde. Dolayısıyla hem bu organların uzun dönemde etkilenmeleri söz konusu, ama esas olarak damarların içinde yüksek doz ve uzun süre alımlarda gösterilmiş ki damarların içinde bizim ateroskleroz dediğimiz, yani damar sertliğine neden olma olasılığı var. Ve dolayısıyla damar sertliğinden kaynaklanan işte kalp krizi, inme gibi çok ciddi bedelleri söz konusu olabilir. Yani kas yapıyorum, işte yorgunluk olmuyor, vücudumda yağ yakıyorum, kilo veriyorum falan gibi amaçlarla kullanıldığında bedelleri ağır olabilir. Yani bilinçsizce kullanmamak lazım hiçbir destek ürününü de.
Hı hı.
Nasıl ilaçları bilinçsizce kullanmıyoruz? Bir kural dahilinde bir eksikliği veya bir durumu düzeltmek için kullanıyoruz.
Hı hı.
Aynı şekilde burada da yani bir sağlık otoritesinin kontrolü olmadan böyle spor merkezlerinde işte kas aktivitesini arttırmak, yorgunluğu azaltmak, işte şunun için bunun için filan bilinçsizce kullanımı çok mantıklı bir şey değil.
Çok teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.
Doğru bilgiler her zaman bu kanalda. O nedenle kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı, sorular varsa eğer sorularınız varsa onları burada belirtmeyi ne olur ihmal etmeyin ki size daha doğru bilgileri verebilelim.
Hocam bir de bildirimleri açsınlar değil mi?
Bildirimleri de açın, evet.